Tekrar herkese merhaba. Aktarım cümlelerimizden devam ediyoruz. Şimdi zamanlarını öğrendik. Dolayısıyla onunla ilgili alıştırmalar yapalım. Ben işte üstte ağızdan çıkan cümleyi verdim. Bunu şimdi aktarmaya çalışacağız. Şimdi biraz böyle detaylı detaylı anlatmaya çalışacağım. Hani hangi zaman giriyor, hangi zaman çıkıyor, o şekilde yapalım. Mesela ne demiş birinci cümlede? Diego'nun ağzından çıkan cümle Esta mañana había mucho tráfico. Ne diyor? Bu sabah çok trafik vardı diyor. Şimdi había hangi zaman? Imperfecto. Bunları buraya yazalım. Görelim ne oldu. Geldim asıl yapmam gereken yere. Diego contó que. Diego anlattı ki. Dolayısıyla buradaki zamanımız bizim şimdi ne? Indefinido, doğru mu? Yani indefinido makinesine giriyor. O tabiri kullanacağım. Indefinido makinesine girdiği zaman ne oluyordu? Zamanlarda değişiklik oluyordu. Peki imperfecto giren ne oluyordu? Aslında imperfecto giren tekrar imperfecto çıkıyordu. Dolayısıyla zamanla uğraşmayacağım. Sadece çekimine bakacağım. Ama burada zaten çok trafik vardı derken üçüncü çekim üzerinden gidiyor. Yani orada çok trafik vardı, o vardı. Trafik vardı anlamında. Dolayısıyla onunla da şimdi uğraşmayacağım. Yani gene aslında üçüncü çekim yapacağım ama burada dikkat etmem gereken şu. Esta mañana dediği hangi gün? İşte onu bilmiyoruz. Hatta ne demiştik geçen ders? İşte bunu bilmediğimiz zaman orada belli bir kaç tane kelime vardı değil mi? İşte bu sabah diyor. İşte ne derim? O sabah derim. O sabah neydi? Hemen onu yapalım. Şöyle yazalım. Bu sabah değil, şimdi o sabah diyeceğim. Yani aquella mañana, pardon, İspanyolcaya geçelim. Había aynı kalıyor. Había mucho tráfico. Tráfico. Olay bu. Aslında bu kadar da basit. Şimdi imperfecto gelen imperfecto çıktı. O kolaydı. Hadi bakalım bundan sonra ne var? Sandra diyor ki soy buena en matemáticas. Soy presente çekimi. Hemen buraya notumuzu düşelim. Presente. Matematikte iyiyim diyor. En matemáticas. Onu şu matematik ders olan matematik genellikle çoğul kullanıyorlar.
Dolayısıyla bizim Türkçe'de işte matematikte iyiyim dediği cümle bu. Sandra afirmó. Gene ne oldu? Hatta şunlara biz şey yapalım. Ben farklı bir renk yapayım. Çok pardon. Şöyle geçeyim çünkü bu da kırmızı, o da kırmızı, kafa karıştırmasın. Afirmó ne yaptı gene? Indefinido kullandı. Yani geçmiş zaman makinesine girdi bütün olay. Presente giren ne çıkıyordu peki? Presente giren imperfecto çıkıyordu. Bunu buradan alayım ben hemen kopyayla. O zaman ser fiilini ne yapacağım? Imperfecto çekeceğim. Sandra burada kendisi için söylüyor. Biz Sandra için söyleyeceğiz. Yani Sandra matematikte iyi olduğunu belgeledi diyorum. Tasdikledi, onayladı, bildirdi, değil mi? Afirmar. Ser fiilinin imperfecto çekimi era, eras, era, éramos, erais, eran üzerinden gideceğim. Sandra olduğu için üçüncü çekim que era buena. Gerisi zaten aynı kaldı. En matemáticas. Orada değiştirmem veya düşünmem gereken herhangi bir değişik bir yönlenme veya değişik bir sahiplik yok. Olay bu. Devam ediyorum. Hugo, mi padre llegó a las nueve. Llegó. Hangi zamandı? Evet. Indefinido. Pardon. Pardon, pardon. Indefinido. Kapattım. Hugo confirmó. Tasdikledi, onayladı. Ne yaptı bunu? Gene indefinido yaptı. Dolayısıyla indefinido giren indefinido makinesine ne çıkıyordu? Eskiden indefinido yapıyorlardı ama artık hepsi pluscuamperfecto çıkıyor. O zaman ne yapacağım? Şuradaki llegar fiili üzerinden gideceğim, değil mi? Hugo diyor ki benim babam saat 9'da geldi. Diyeceğiz ki Hugo onayladı. Dedi ki babası saat 9'da geldi. Babasının 9'da geldiğini, değil mi? O şekilde. O zaman mi padre değil, su padre. Llegar fiili pluscuamperfecto. Pluscuamperfecto'yu nasıl çekiyorduk? Haber fiilini yardımcı fiil olarak kullanıp onun imperfecto halini había, habías, había. Babası olduğu için gene üçüncü çekim había. Llegar fiili ido ado hali llegado a las nueve.
Geçtim. Julia, no hacía calor aquí. Bu calor frio'nun önünde hacer fiili olduğu zaman biliyorduk ki havaya gidiyor. O zaman ne diyor? Burada hava çok soğuk değildi diyor. Değildi. Yani ne yaptı? Imperfecto verdi bana. O zaman hemen bakalım. Julia dijo que, tamam, gene indefinido yapmış. Imperfecto giren imperfecto çıkıyordu. Başka bir zamanımız yoktu. Aa, işimiz kolay o zaman. Pardon, şunu gene alalım. Imperfecto yapacağız. Şuraya hemen yapıştıralım. O zaman havaya gittiği için yine üçüncü çekim. Imperfecto giren zaten imperfecto çıkıyor. Çok güzel. En başına olduğu gibi alabilirim. No hacía calor. Şimdi buradaki o aquí, burada dediği. Biz de aynı yerde miyiz değil miyiz? İşin içinde olduğunuzda çok daha rahat, çok daha kolay. Burada, orada, hatta onun bulunduğu yeri biliyorsanız direkt oranın adını bile söylersiniz, değil mi? Ama biz şimdi bilmiyoruz. Dolayısıyla ben salt mantıktan yola çıkarak ben orada değilim. Onun burada dediği neresi bilmiyorum. O yüzden allí deyip burayı kapatıyorum. Orada, orası çok soğuk değildi veya orada hava çok soğuk değildi anlamında. Geçtim. El alcalde. Alcalde neydi? Belediye başkanıydı. La ciudad está en shock. Şehir şokta. Ne olmuş? Bir olay olmuş, değil mi? Belediye başkanı da bir açıklama yapıyor. Está. Hangi zaman bu? Presente zamanımız. Bakalım. El alcalde explicó. Belediye başkanı açıkladı ki, o zaman indefinido, presente giren ne yapıyordu? Imperfecto çıkıyordu. Hemen kopyamızı buraya yapıştıralım. Gene ben olduğu gibi cümleyi alayım. Sırasını, pardon, nasıl atladık oraya anlamadım. La ciudad. Estar fiili imperfectosu estaba, estabas, estaba. Öznem şehir olduğuna göre üçüncü çekim estaba. En shock. Bu şok kelimesini de böyle kullanıyorlarmış. İlginç geldi bana. O yüzden bir örnek olsun onunla ilgili <laughs> böyle bir cümle çıktı. Marco, en enero subí al monte. Marco diyor ki, enero Ocak ayıydı değil mi? Ocak'ta dağa çıktım diyor kendisi üzerinden. Ben çekim üzerinden. Hangi zaman bu? Indefinido.
Kopyamızı yazdık. Indefinido giren ne yapıyordu? Plusquam çıkıyordu. Pardon, niye bunu kopyaladım ki? Plusquamperfecto çıkıyordu. Döndüm. Marco nos contó. Bize anlattı. Evet, indefinido makinesine giriyor hakikaten. Marco bize anlattı ki işte Ocak'ta dağa çıktığını anlattı diyeceğiz. Ne yapıyorum? Que subir fiili pluscuamperfecto çekeceğim Marco'ya göre. Había subido al monte en enero. Şimdi cümleyle özellikle biraz oynadım. Aynı şekilde almadım aşağıya. Zaman kavramını, zaman tümleci dediğimiz olayı arkaya attım. Olur mu? Tabii ki olur. Que'den sonra direkt fiilimi koyup ondan sonra ha subido en enero al monte bile yapabilirsiniz. Hiç problem değil. Yeter ki şu al monte fiilden sonra gelsin. Nereye çıktı? İşte al subir al monte. O beraber kalsın da bu zaman tümlecini isterseniz buraya, isterseniz şu araya, pardon şu araya, isterseniz de başa koyabilirsiniz. Hiç problem değil. El actor es mentira. Aktör, oyuncu diyor ki es mentira, yalandır diyor. Es, değil mi? Ser fiilinin presente çekimi. El actor replicar fiili. Tekrar etmek veya söylenen bir söze karşılık verme anlamında o da olabilir. Karşılık verdi, tekrar etti ki yalan olduğunu tekrar etti diyeceğiz. Replicó hakikaten ne yaptı? Indefinido kullandı. Biz de ne yapacağız? Ser fiili presente girdi. Imperfecto çıkaracağız. Hemen şuradan kopya çekivereyim ben aşağıya. Ser fiilinin imperfectosu artık onu iyi de niye öğrendik? Que era mentira. Yalan olduğunu söyledi. Hadi geçelim buraya. Los niños no nos gusta la comida. Çocuklar diyor ki yemek hoşumuza gitmiyor. Yani beğenmiyoruz anlamında. Gustar fiilini ne yaptı? Presente kullandı. Los niños se quejaron de que.
Quejaron refleksif kullanmış burada. Quejarse fiilini kullanmış. Quejar da, quejarse de Türkçe düşünüldüğünde aşağı yukarı aynı anlama geliyor. Şikayet etme anlamına geliyor. Bir şeyden şikayet etmek. Dolayısıyla D ile devam ettireceğim bu mantığı. Se quejaron şikayet ettiler. Neyden şikayet ettiler? Yemeği beğenmediklerinden şikayet ettiler. Tamam mı? Dolayısıyla bunu da hemen şöyle işaretleyelim. Indefinido kullanıldı. Presente giren imperfecto çıkıyor. Hemen buraya alalım onu. No nos gusta çocuklar kendileri için söylüyorlar. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Onların hoşuna gitmiyor diyeceğiz. Değil mi? Şimdi burada düşünmemiz gereken o. Que se quejaron de que no onlar değil mi? Les. Gustar fiili comida'ya göre çekiyorum. Tekil, imperfecto, gustaba la comida. Bunun da çözümü böyle. El chico es un inútil. Util faydalı, yararlı. Inútil zararlı, faydasız. Şimdi burada es un dediğine göre hani birebir çevirsek bile zaten çıkar. Bir faydasızdır. Bir kişiden bahsediyor. Hatta işte un dediği için anlıyorum ki bir erkekten bahsediyor. Bir erkek için çocuk diyor ki aman çok zararlı, işte faydasız, işe yaramayan birisi anlamında. Bakarsak gene ser fiilini kullanmış ve presente kullanmış. Hemen notumuzu buraya alalım. El chico murmuró. Murmurar fiili. Murmurar. Tabii biraz fiilin kendisi bile kendini ifşa ediyor biraz. Böyle mırıldanmak, mır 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 konuşmak, kendi kendine konuşmak anlamları var murmurarın. Ne yaptı tabii ki? Onu indefinido kullandı. Biz de presente giren imperfecto çıkacak deyip şurayı hemen işaretleyelim. Ser fiilinin imperfectosu o kişi için era un inútil. Faydasız bir kişi olduğunu, faydasız biri olduğunu söylüyor, mırıldanıyor. Elvira, después veré esa película. Elvira diyor ki bu filmi sonra seyredeceğim. Ya sonra bu filmi seyredeceğim. Ne yaptı? Oho, değişik bir şey olsun artık. Futuro. Değil mi? Mastarın üzerine e çekiyor. Futuro giren ne çıkıyordu? Futuro giren Condicional. Çok güzel. Condicional. Dolayısıyla Vera, pardon Elvira, Vera nereden çıktı? Elvira açıkladı ki bu filmi sonra izleyecek. Şimdi onun burada sonra söylediğini ben de o şekilde iletebilir miyim? Evet. Sonra izleyeceği, yani sonra izleyeceğini söyledi. O sonranın ne zaman olduğunu bilmiyoruz. O yüzden después'i bence direkt alabiliriz. Onda hiçbir problem yok. Hatta gene oynamak istiyorum. O bu que bağlacından sonra hemen fiili koymak istiyorum. Futuro giren condicional çıkıyor. Futuro da mastarın üzerine çekiliyordu. Condicional de mastarın üzerine çekiliyordu. Yani ver. Ama üzerine ne çekiyorduk? Ia çekiyorduk değil mi? Vería. Vería esa película después. Veya que vería después esa película. O da olur. Hiç problem yok. Yani cümlelerle, yani kelime sıralanmalarıyla biraz oynayabiliyoruz. Marta diyor ki ya lo sé. Fiilimiz saber fiilinin birinci çekimi değil mi? Bilmek fiilinin. Dolayısıyla hakikaten gene presente yazalım buraya. Kopyamız dursun. Presente giren ne yapıyordu? Imperfecto çıkıyordu. Şuradan bunu hemen alayım ben. Yazmakla uğraşmayalım. Marta aclaró. Aclaró. Bildirmek, açıklama anlamı var. Aclarar'ın sanki böyle aklamak <laughs> anlamı varmış gibi olsa da aman diyeyim o tuzağa düşmeyin. Bildirmek, açıklamak, ortaya koymak gibi anlamları var. Ve ne yaptı gene? Indefinido kullandı. Dolayısıyla onu da işaretleyelim. Marta aclaró que ya lo sé. Onu biliyorum diyor. Şu ya'yı çevirirken büyük bir ihtimalle anlatmışımdır ama üstünden bir daha bir geçmek istiyorum. Ya'nın Türkçe anlamı. Zaten diye çevirebilirsiniz. Artık diye çevirebilirsiniz. Pardon, Türkçe yapalım. Ve bunların ikisi uymuyorsa cümlenize zaten onu biliyorum aslında uydu. Artık onu biliyorum. Duruma göre o da uyabilir. Ama bazen o ya hakikaten ikisi de oturmuyor. Türkçedeki ya kullanın. Biliyorum onu ya. Biliyorum ya ben onu. İşte oradaki o ya vurgusu var ya, onun aynısını İspanyol'da kullanıyor. Aramızdaki fark yalnız şu. Biz genellikle samimi ortamda o ya vurgusunu kullanırız. Ben dün seni gördüm ya. Ama ben dün sizi gördüm ya biraz kaba kaçıyor. Bizden farklı olarak İspanyol usted ortamında da o ya vurgusunu gerçekten kullanabiliyor.
Dikkatinizi çeksin bundan sonra. Bir bakın. Ya lo sé. Biliyorum ben onu ya diyor. Hadi bakalım şimdi dönüştürelim bunu. Que o lo neyse lo. Gene bırakıyorum. Saber fiili imperfecto sabía. Aa, bu ne? Sabía. Heh, şimdi oldu. Bu ya'yı artık duruma bağlı ister çevirirsiniz, ister çevirmezsiniz. İşin içinde olunca tabii bunun kararını vermek çok daha kolay. Çünkü eğer zaten veya artık anlamında kullandıysa que ya lo sabía çok güzel olur. Bunda hiçbir problem yok. Ama bu ya kelimesini Türkçedeki ya vurgusu anlamında kullandıysa o zaman ben o cümle aktarımını yaparken ben şahsen o ya vurgusunu kullanmam. Hani ne bileyim arkadaşım dedi ki işte ya ben zaten onu biliyorum. Ne dedi? Ya o zaten onu biliyor diye aktarmazsınız. O ya'yı hakikaten atarız. Ama ben zaten onu biliyordum. Zaten biliyormuş onu diye aktarırım. Umarım anlatabilmişimdir. Haydi bakalım. El policía diyor ki no puedes aparcar en esa calle. Polis bu caddede park edemezsin diyor. Sen kişisi üzerinden aparcar aracı park etmek, bu caddede park edemezsin diyor. El policía me dijo, hemen bunu alalım. Diyelim ki ben hakikaten indefinido aktarım yapıyorum. Polis bana dedi ki işte aracı, pardon araç kelimesi yok. Bu caddeye park edemediğimi. Şimdi bu cadde, o cadde, gene ben hemen salt mantıktan gideyim. Bu caddenin neresi olduğunu bilmediğimi düşünürsek o caddeye park edemezsin dedi bana. Dolayısıyla ben üzerinden şimdi, değil mi? Polis bana söyledi ki park edemiyorum. O zaman ben park edemiyor oluyorum hakikaten. O bana seslendi. Şuradaki M yüzünden olay hakikaten bana döndü değil mi? Benim park edemediğimi söylüyor. Benim park edemediğimi söyledi. Pardon. K. Ha pardon şey yapacağız. Ha. Poder fiilin presente çekimi. Kopyalarımızı yazmadık yahu. Poder fiilin presentesi. Presente giren imperfecto çıkıyor. Bunu gene buradan alalım. Buraya yapıştıralım.
Poder fiilini imperfecto ben bana göre çekeceğim. Que no podía aparcar en. Şimdi aquella olayına çok girmek istemiyorum. O sokak değil de onların en çok kullandıkları hem bu hem o anlamındaki o esa var ya. Hakikaten ben bunu tercih ederim burada. En esa calle. Çünkü esa'nın hem bu anlamı vardı hem o anlamı da var. Allah, bence çok güzel olur bunda. Ha, aquella calle diyebilir misiniz? Tabii ki diyebilirsiniz. Onda da hiçbir problem yok. Bu derslikte bu kadar olsun. Bu tür alıştırmaları ara ara yapacağız. Aktarım alıştırmalarını. Dolayısıyla bence zamanla çok rahat oturacak bu gibi görünüyor. Benim size tavsiyem, isterseniz hani bir gördük hepsini. İsterseniz bir kapatın üstünü, tekrar tek tek siz bir çevirmeye çalışın. Hani ne kadar kavradınız, ne kadar hızlanabildiniz bu konuda onu da görmüş olursunuz. Tamam mı? Bir sonraki derste görüşmek üzere.